Well, I think that this team has a lot of potential. I think that we have a good team, good players, good staff. So I believe that we are on good way. We have ambition to be in top of the table. So this is the right way.
Şöyle başlamak istiyorum. Tabii potansiyel olan bir takıma geldim öncelikle. Gerçekten çok iyi bir takımımız var. İyi hocalarımız var. İyi futbolculardan oluşan bir ekip var burada. İyi yolda olduğumuzu düşünüyorum. Ligin zirvesine doğru çıkmak için yeterli hırsımızın olduğunu da düşünüyorum gerçekten. Tabii şunu söylemek istiyorum. Kendi performansımla ilgili iyi tarafları vardı, kötü tarafları vardı. Ama her zaman daha iyisi olabilir diye de düşünüyorum. Bazı yerleri geliştirmemiz lazım. Bazen kendi analizimi yapıyorum. Takım olarak analiz yapıyoruz, değerlendiriyoruz. Geliştirmemiz gereken yerleri çalışıyoruz. Sezon sonunda iyi bir yerde görmek istiyorum gerçekten bu takımı. Yani çünkü ben hırslı bir insanım. Bu yüzden de iyi bir takımda olmak istiyorum. Ligin zirvesinde olan, hedefleri olan bir takımın içinde bulunmak istiyorum. Ve Konyaspor'da oynarken Gazişehir'e karşı oynamak gerçekten bizim için her zaman zordu. Zaten iyi futbolculardan kurulan bir ekipti Gazişehir. Buradaki arkadaşlarımızı, geçen senedeki arkadaşlarımızı zaten daha önceden tanıyorum. Konya'dayken rakiptik. Çok iyi futbolculardı. Şimdi geldim, buradayım. Kendilerine de büyük saygı duyuyorum gerçekten. Çok iyi potansiyelimiz var. Takımın gerçekten hani güçlü bir potansiyeli var. Avrupa kupalarında oynayabileceğimizi düşünüyorum. Ya da zirveyi kovalayan bir takım olacağımızı düşünüyorum. Taraftarlarımıza öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Hatay'a kadar geldikleri, bizleri destekledikleri için. Onların desteğine bizim her zaman ihtiyacımız var ama zor durumlarda, zor durumda bulunduğumuz zaman desteklerine daha çok ihtiyacımız olacak. Bizleri destekledikleri için tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Onlara her zaman ihtiyacımız var.
Teşekkür ederiz.
Otomatikte mi devam ediyor?